Yağmur Kahramanmaraş'ta şiddetini biraz azalttı ama işte Tekerek mevkisinde gördüğünüz gibi çok fazla var. Buradaki en büyük sıkıntı tam karşıda çadır kentler var. İşte şu anda orada herhangi bir problem gözükmüyor ama tam ileride çadır var. Kahramanmaraş yine ağır bir imtihandan geçiyor. Gördüğünüz gibi deprem derken şu anda da sel yavaş yavaş etkisini gösteriyor. Çadırda kalan insana da bir sıkıntı gözükmüyor ama evet, maalesef yağmur şiddetini birazcık azalttı ama sel şu anda su bayağı hızlandı ve yükseliyor. İşte arabalardan da görüyorsunuz. Karşıdaki çöp konteynerleri şu ana kadar direnebildiler ama suya. Su her geçen dakika. Yağmur biraz durdu. Şu anda şiddetini azalttı. Yağmurun şiddetini azaltması çok iyi oldu. İşte görüyorsunuz şimşekler hala çakıyor. Evet, burası Kahramanmaraş Tekerek Mahallesi. Gök gürültülerini duyuyorsunuz. Hemen karşıda çadır kent var. Suyun seviyesi her geçen dakika artıyor. İnşallah şu kaldırımı aşmaz. O kaldırımı aşarsa, o kaldırımı aşarsa Allah korusun çadırların oraya gidebilir. Evet. Şu anda bayağı bir yükseldi. Arabalar yavaş yavaş geçiyor.
Size orayı göstermek istiyorum ama orası şu anda geçmem imkansız, görüyorsunuz. Kaldırımı, tam karşımızda bir çadır kent var. Yani bugünlerde imtihanımız gerçekten çok zor. Evet. Yağmur şiddetini azalttı. Şu anda en sevindirici olan şey bu. Benim korktuğum şey tamamıyla şu karşıdaki çadır kentlere ulaşması. Orada çok sayıda insan yaşıyor. Yaklaşık elliden fazla çadır var. Burası Tekerek. Tekerek Çarşı civarı. Kahramanmaraş, evet. Kahramanmaraş Tekerek Çarşı civarı. Şu anda gördüğünüz gibi şu an kaldırıma çok yakın. Karşıya geçmek imkansız. Hatta kaldırımın üstünde bile işte gördüğünüz gibi sular geliyor. Tekerek Çarşı civarındayız. Yağmur etkisini azalttı. Evet, şu anda itfaiye ekipleri biraz şurada ileride çalışma yapıyorlar. Açmaları gerekiyor.
Yağış durdu şu anda. Yağış şu anda durdu. Çok az yağıyor. Allah'ım sen bize yardım et. Depremde say- sarsıldık. Yaklaşık kırk bir gün önce. Karşı kaldırıma geçme imkanımız şu anda yok. Ama şiddetini bayağı azalttı yağmur. Yağmur da biraz azaldı. Normalde bizim işimiz spor ama yaklaşık kırk gündür spor konuşamıyoruz. Memleketin hali ortada. İşte görüyorsunuz yolları. Evet, karşı çöp konteynerlerini baz alarak konuşuyorum. Şu anda e, selin etkisi bayağı bir yavaşladı gibi. Çünkü gördüğünüz gibi e, konteyner, çöp konteynerleri artık sürüklenme ihtimalleri yok. Ama tabii su bütün şiddetiyle yağmuru geliyor. Şu anda buradaki insanların karşıya geçme ihtimalleri yok. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ee, bu şehir kahraman şehir. Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, Hatay, e, Adıyaman. Bugünlerde e, çok fazla doğal afetle baş başa kalıyoruz. İsyan etmiyoruz asla. Öyle bir şeyimiz kesinlikle yok. Allah ne eylerse güzel eyler. Çekilecek çilemiz varmış. Benim tek korkum şu karşıdaki çadır kentlerin zarar görmesi. Ama şu anda da dediğim gibi orada bir e, sıkıntı görünmüyor. İtfaiye aracı geldi ama Kahramanmaraş itfaiye aracı.
Şu anda olumsuz bir durum yok arkadaşlar ama suyun seyri hafifledi. Yağmurun hızı da hafifledi. Evet, inşallah Kahramanmaraş daha büyük acılar çekmez diyorum. Dualarınızı esirgemeyin. Ee, herkese iyi akşamlar diliyorum.